Onca sene uğrunda kaç sözü şiir ettim. Yüceldikçe değerimden düştüm, bağışla beni. Mesafeler açıldıkça gün be gün aramızda, yetişirim ümidiyle koştum, bağışla beni. Bülbülün zarına şahit seher sandım ben seni. Sarrafların sakındığı cevher sandım ben seni. Karlı dağın ardındaki bahar sandım ben seni. Aldırmadım yokuşlara, aldırmadım yokuşlara, aştım, bağışla beni. Mana verdim varlığınla şu manasız dünyaya. Nice hayrı yüklerler iken dünya denen rüyaya. Her saniye doldum işte, döndüm koca deryaya. Sığamadım yüreğime, taştım, bağışla beni. Hiçbir söze mahal verip kimselere kanmazken, doğru yanlış hiçbir şeye meyledip inanmazken, ateşten gömlek misali giyip derdi yanmazken, kaynadım hasret narında, piştim, bağışla beni. Kim bilir şimdi kalan şu ömrü kaç hüsran bekler, kaç meramı saklı tutar, kaç zaman sonra ekler. Yalan oldu inandığım tüm nadide gerçekler, olmaz dedim olanlara, şaştım, bağışla beni. Aramızda nice aylar, nice seneler akmış. Zaman üstümüzde nasıl da bir intiba bırakmış. Mesut'um nafile yazmak, yarayı kanatmakmış. Sende olan yarayı, sende olan yarayı da deştim. Bağışla beni.